Şimdi yayladayız. Sene bin dokuz yüz kırk bir herhalde, kırklar. Ee, Alogi'nin Cemal Ana vardı, Kör Hasan'ın karısı. Onun bir kızı vardı Nemide. Nemide altı yaş, yedi yaşında, ben de beş altı yaşında. He. Biz e, yaylada evlerimiz karşı karşıya. Derenin bir geçesinde bizim ev, bir geçesinde onların ev. Ee, onların evin önü çimenli, çayırlı olduğu için genellikle Nemide'nin evin önünde oynardık. Nasıl oynardık? O dereden topladığımız volkanik taşlar var. Onlardan koyun yapardık. Bizim etrafımızda olaylar koyun moyun ya. O volkanik taşlardan koyun yapardık. Benim taşlar gri taştı. Nemi'denkiler de pembe volkanik taş. Büyük bir kayanın dibine ağıllar yapardık. İşte koyunlarımızı oraya koyardık, çıkardık, böyle oynardık. Cemal Ana'nın Şenkaya'nın de, Değirmenler Deresi'nde bahçeleri, bostanları vardı. Her sabah Cemal Ana ineklerini nahıra katar, heybey omuzlar anama seslenirdi. Tükez Nemide'ye göz kulak ol, ben değirmenlere gidiyorum. Anam da tamam derdi.
Yayladan değirmen.
He, şimdi biz anam Nemide ile oynarken Nemide bembeyaz yüzü, pembe yanaklı, çok cılız, zayıf bir kız.
Bu dergide yayınladığımızı anlatıyorsun değil mi?
Ha, bunu dediler ki anlat.
Ben çok çok duygulanıyorum onu okuyunca.
Ha. Şimdi Nemide ile hep oynarken Cemal Ana'nın dönüşünü beklerdik öğlenden sonra.
Elma neyi bir şeyler
Cemal Ana da nenenin mezarlığı vardır orada. Nenenin mezarı. Oradan ikide bir bakardık geliyor mu gelmiyor mu. Bazen orada gelenlerin arkasına güneş düştüğü için bazılarını Cemal Ana zanneder koşardık. Olmayınca geri dönerdi. Yalnız Nemide koşarken nefesi kesilirdi. Bacakları o kadar inceydi ki o beyaz yünden örülmüş çorapları koşarken aşağı düşerdi. Eğilir toplardı yukarı, tutmazdı. Bir daha düşerdi aşağı. Böyle koşardı. Cemal Ana'ya giderdik. Cemal Ana işte o heybesinden bir iki ek, eşki elma verirdi. Çok mutlu olurduk öyle bir şeyler. Bir gün gene koşarken Nemide'nin nefesi kesildi, durdu. Durdu, şöyle bir kustu, ağzından köpük geldi. Köpük geldi, böyle ellerini şöyle koydu, nefesi kesildi.
Ben bu Kaşkahmet'e o kadar çok inanmıştık ki yayla köçecek, Nemide Kaşkahmet'e gidecek, hiçbir şeysi kalmayacak. Böyle Aralık ayında yayla köçtü. Nemidegil'in ev aşağı mahallede, bizim ev yukarı mahallede olduğu için irtibatımız kesildi çocuk. Görüşemiyoruz.
Yayla Aralık ayında mı göçüyor?
Aralık ayında. Şimdi bir Şubat ayı müthiş kar yağıyor. O bizim sokakta kadınlar duruyorlar, bir şeyler ediyorlar. Caminin o zaman çatısı yok. Caminin damından bir sela okundu, sela verildi. Kadınlar dediler ki kim ölmüş, kim ölmüş? Oradan birisi dedi ki Cemal Ana'nın kızı Nemide ölmüş. Ya ben nasıl oldum böyle, sanki başımdan kaynar sular döküldü.
O tarafa bak, o tarafa.
Şimdi öyle bir kötü oldum ki hemen refleks koşa koşa caminin önüne gittim. Musalla taşında göreyim diye. Dediler ki gittiler mezarlığa. Oradan ara sokaklardan gittim mezarlığa. Şu kaymakamın evinin yeri mezarlıktı. Öyle hemen duvarın dibine mezarını kazmışlar. Öyle duvarın dibine.
Ne kadar ilgi duymuş ki ta şimdi bile
He. Benim boyum mezarın duvarından yetişmediği için mezarın duvar tırmandım, duvarın üstüne çıktım. Bir baktım ki bir baktım ki o taraftan hiç tabuta gerek duymadan Nemide zayıf.
Hafif de kar yağmıştı.
İki tane adam kollarında, birkaç adam da arkada Nemide'yi getiriyorlar kefenli. Getirdi oraya defnettiler. Ben şeyde duvarın üstünden seyrediyorum. Oraya defnetti, üstünü örttüler. Nasıl kar yağıyor böyle, pamuk döker gibi yukarıdan. Onlar gittiler, ben gidemedim. Böyle bakıyorum. Yarım saat geçmeden Nemide'nin üstüne bembeyaz bir yorgan örtüldü sanki. Kar kapattı. E, havada iyice soğudu, kararınca ben da, duramadım, geldim. O gece hiç yatamadım. Kabuslar içinde. Yalnız aklıma koydum, sabahtan gideceğim Cemal Ana'ya hesap soracağım küçük aklımla. Sabahtan kalktım, o karla kaplı sokakları zor bela aşarak Alogül'ün kapıya gittim. Onların kapı da böyle kalın tahtadan bir kapı. İterek zor bela açtım, bir koridoru geçtim. Bir aşhana çıktı önüme. Aşhanaya böyle bir baktım, kireçli mireçli bir aşhana. Tabaklar da tereklere düzülüyor, hiç unutmam.
Ee, bir baktım orada bir ses geliyor. Açtım bir, bir küçük oda. Birkaç tane kadın karşı, karşı sekili elleri koyunlarda böyle duruyorlar. Cemal Ana da ağıt yapıyor. Ağlıyor. Hele gittim Cemal Ana'nın dizinin dibine çöktüm. Hesap soracağım ya. E, peştemalından tuttum, iki kere çektim. Cemal Ana, Cemal Ana Nemide'yi niye Kaşkahmet'e götürmedin? Cemal Ana bir yüzüme şöyle bir baktı ki gözleri böyle kanlanmış. Ola oğlum dedi, kaş ince hastalık, ince hastalığa kaş kahmet ne edecek? Ula ince hastalık hiç duymamıştım. Oradan kalktım. Bu işi kim iyi bilir? Durkaya'nın anası, benim dayımın karısı. Oradan koşarak geldim Rebi abamın yanına. Dedim ki Rebi aba dedim, ince hasta, kaş kıymet kim dedim, ince hastalık nedir dedim. Dedi ki ola oğul ince hastalık verem. Kaş kıymet de o Kalkos köyünde otlardan, çiçeklerden ilaç yapan bir adam. Bunu böyle öğrendim. Hadise bu.
Çok şey etkileyici bir şey.
Çok güzel.
Değil mi?
Bir de o çocuk yaşta hani ölümü de tanımıyor.
Dergide yayınladık ya bunu.
İşte diyorum ya, hep
Bir de kimse
Ben de
defalarca okudum.
yok.
orada okumuştum.
Yani yaylada kimse yok. Bunlar ikisine çok bağlanmışlar beraber.
O Cemal Ana.